Herkese merhabalar. Ben yaşam koçunuz Fatoş Betmezoğlu. Bu hafta Mucizeye Yolculuk programında paradan bahsedeceğim. Para kirli eve gelmez. Neden gelmez? Bugün bu programda sizleri hem aydınlatma adına hem farkında olma adına bilgilendireceğim. Parayı seviyor muyuz? Para kirli eve gelmez. Neden gelmez? Para bir enerjidir. Sizin enerjiniz temizse ortamınız, olduğunuz ev, dağınıklık yoksa, gayet düzenli, derli topluysa, eşyalarınız yerindeyse, havalandırılmış, temiz, mis kokulu bir eve para gelir. Dağınık bir eve, çok eşya olan bir eve, karanlık, çok dağınık bir eve para gelmez. Evet, şimdi neler yapıyoruz? Evimizde toplu olarak kırık, tamir edilecek, arızalı neler varsa önce o eşyalardan başlayalım. Tamir edilen olan varsa tamirini yapalım. Bozuk olan, kırık olan ve kullanmayanlar varsa da evimizden çıkaralım. Gelelim evimizin odalarına. Odalarımız nasıl? Düzenli mi? Tertipli mi? Kendinizi planlı ve programlı şekilde hafta hafta her odada yapabileceklerinize bak. Fazla kıyafetleriniz mi var? Kullanmadığınız giysileriniz mi var? Bunları ya verebilirsiniz ya da evinizden çıkarmalısınız. Bunlar toplu olduğunda tamamen oradaki enerji nefes alınamayacak durumdaysa orada enerjiyi ve oksijeni alamazsınız. Dolaplarınızdan başlayın. Dolaplarınızı, fazla kıyafetlerinizi yavaş yavaş ayıklayın. Kullandığınız, giyebileceğiniz kıyafetleri bırakın. Evimizin mutfağı bizim bereketimizdir. Mutfağınız ne kadar tertipli ve düzenli olursa bizim bereketimiz de o kadar fazla olur. Ki mutfağımızda yemeklerimiz, güzel vakit geçireceğimiz koltuklarımız, eşyalarımız, bunların ne kadar az olursa ve ne kadar ferah olursa o kadar daha rahat ve hafif hissedersiniz. Mutfağınızda fazla olan eşyalardan kurtulun. Evimizde boşluk açmalıyız. Boşluk açmalıyız ki yeni eşyalar, yeni alacaklarımız da o eve gelsin. Çok dağınık bir evde enerji tıkanıp akmaz. Bu da sizde fazlalığa sebep olur. Dağınıklığınızı, düzeninizi, tertibinizi her daim kendiniz için yapın. Birileri gelsin diye değil. Önce iç temizliğiniz, iç huzurunuz ve iç rahatlığınız çok önemli. Evinizde huzur bulacağınız günler diliyorum. Programımızı takip etmeyi unutmayın.